Evet. Şilamızın kızgınlığı geldiği için camlara tırmanmaya başladı. Kaçma planları yapıyor. Ama maalesef kaçamayacak. Daha bir yaşını doldurmadığı için şu anda kızgınlığa girdi ama çiftleştirmeyi düşünmüyoruz. 22 Ocak'ta bir yaşına girecek. Bir yaşına girdikten sonra kızgınlığına girerse tekrar o zaman çiftleştirelim istiyoruz. En azından yaşını doldursun. Şila, kızım. Ne oldu kuzu? Şila. Şila. Kaçamazsın. Kapalı oralar. Şila. Aşkım. Şila.